Şimdi bakalım bakalım tek başımıza bir blokta hayatta kalabilecek miyiz? E, zor tabii ama yani ne
Gördüğünüz gibi tek bloktayız. Aşağı uçarsak e, hayatımız boyunca bir daha buraya geri dönemeyeceğiz. Ölmüyoruz da çünkü. Hocam şöyle yavaş yavaş. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Çok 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 çok. Hala kırmaya devam ediyoruz. Hala, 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 hala. Bence işimize yarayacak bir şeyler bulduk gibi şimdi.
What is this?
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Ama küfür etmeyin.
<clears throat> Çok güzel. Hala çok güzel. <laughs> Bence yavaştan kendi yerimizi başlayabiliriz. Hop. Artık tek blokta değiliz. Hop. Ama buraya aşağı inmem lazım benim geri. Nasıl ineceğim? Oyunu öğrenmem gerekli galiba arkadaşlar. Hassiktir, hassiktir. Hayır ya. Allah'ım ya Rabbim. Tek blok işi bizi bozacak gibi. Şuraya yarabbim yok. Bu tek blok işi bizi bozar. Bence buna gerek yok.